Görmeden bir görseydim, düşebilsem toprağa. Çırpınırdım dara dara deniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Çırpınırdım.
Evet, saygıdeğer davetlerimiz, öncelikle şahsım, her iki ailemiz adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu mutlu beraberliğin, bu mutlu günün her iki aileye ve gençlerimize, genç yavrularımıza hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Onlara bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Sevgili gençler, sizler mutlu olduğunuz sürece biz aile büyükleri de mutlu olacaktır. İnşallah mutlu olursunuz, biz de mutlu oluruz. Sevgili gençler, maddi değeri küçük ama manevi değeri yüksek iki hediye vereceğim. Kur'an-ı Kerim'imiz ve şanlı bayrağımızı hediye edeceğim. Kur'an-ı Kerim'imizi okur, bizlere de dua edersiniz. Şanlı bayrağımızı evinizin köşesine asarsınız. Onu gördükçe bizleri de hatırlarsınız diyorum. İnşallah bunları en iyi şekilde taşırsınız diyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yetişiyorum bakalım.
Efendim kocaman bir alkış yapalım şöyle lütfen.
Evet. Rahmetli Arif Nihat Asya'nın bir dörtlüğünü yine burada hatırlatalım. Rahmetli Arif Nihat Asya bir dörtlüğünde diyor ki, Ey mavi göklerin kızıl ve beyaz süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını yazdım, senin destanını okuyacağım diyor. Biz de bayrağımızın altında doğup, bayrağımızın altında mutlu olup, bayrağımızın altında ölmeyi yeğleyen bir milletiz. Hayırlı olsun diyorum, tekrar mutluluklar diliyorum. Herkese teşekkür ediyorum.